İLMİN Işığı kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımızı beğenip abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Adalette çöküş. Türkiye Adalet Endeksinde sınıfta kaldı. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri merkezli Adalet Projesi isimli kuruluşun Adalet Üstünlüğü Endeksi araştırmasına göre 126 ülke içinde 109. sırada yer aldı. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu 126 ülke arasından yapılan Adalet Üstünlüğü Endeksi araştırması yayınlandı. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Adalet Projesi isimli sivil toplum kuruluşu tarafından hazırlanan Adalet Üstünlüğü Endeksi çalışmasına göre Türkiye, 126 ülke içinde 109. sırada yer aldı. Amerika Birleşik Devletleri'li Sivil Toplum Kuruluşu, Adalet Projesi isimli kuruluş tarafından yapılan araştırma hukukun üstünlüğü, hükümetin gücünün sınırlandırılması, yolsuzlukla mücadele, şeffaflık, temel haklar, kişilerin can ve mal güvenliği, hukuki ve idari düzenlemelerin uygulanması ve vatandaşların adalete erişebilirliği gibi 8 ayrı başlıkta yapıldı. Yapılan araştırma sonuçlarına göre adalet ve hukuk içerikli önemli başlıklarda Türkiye'nin çok gerilerde olduğu görüldü. Adalet Projesi isimli sivil toplum kuruluşunun Adalet Üstünlüğü Endeksi araştırmasında Türkiye, hükümetin gücünün sınırlandırılması başlığında 123. Yolsuzlukla mücadelede 57. Hukukun üstünlüğü de 109. Temel haklarda 122. Kişilerin can ve mal güvenliği de 96. Şeffaflıkta 94. Hukuki ve idari düzenlemelerin uygulanmasında 106. Vatandaşların adalete erişebilirliği başlıklı araştırmada ise 96. sırada olduğu kaydedildi. Eski tarihimize, yani Osmanlı'ya baktığımızda Osmanlı'da ilk çöken eğitim sistemi olmuştu. Akabinde ise ekonomik krize giren Osmanlı, son demlerine daha da yaklaşmış, son olarak da siyasi bütünlüğünü de kaybeden Osmanlı sonunda yıkılmıştı. Sizler için saydığım bu maddelerden tanıdık olanlar var mıydı peki? Ne yazık ki evet, en erken şekilde ülkenin çöken sistemlerini onarmaya koyulmadıkça sonumuzun aynı olabileceği ve hatta tarihin tekerrür edeceği su gütmez bir gerçek. Ülkemizin bu çıkmazdan çıkmasını, daha aydınlık gelecek umutlarıyla videomuzu burada sonlandırıyoruz. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmından iletmeyi unutmayın. Başka bir videoda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.